Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle badem çimlendireceğiz. Bölgemizde badem bulunmadığı için bir arkadaşımın memleketten getirdiği bademi almıştım. Yaklaşık olarak 3 taneydi. Bunların bir tanesinde tam olarak içindeki bademin çekirdeğini alabildim. Çimlenecek olan kısmı. Bunu bir deneme aşamasından geçirdikten sonra başarılı olursam video şekline getirip yayınlayacaktım. Şu anda başarılı olduk. Bunu ilk önce bunu ekeceğim. Bunun ekim aşamalarını size göstereceğim. Daha sonra da diğer almış olduğum bademleri ekeceğiz. Bunu da videonun ilerleyen dakikalarda nasıl yaptığımı göstereceğim. Evet. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde köklememiz olmuş. Şansımıza bu tam çıktı. Bunun bir de böyle yarık olanları da ekmiştim ama onları da yaklaşık olarak 10-15 gün sonra bakacağım. Şimdi bunu ekeceğim. Bunun da büyüme aşamalarını sizlerle paylaşacağız. Şimdi çıkardığımızı toprağa ekeceğiz. Toprağa ekerken önce bir dibini bu toprağı ıslatın. Yumuşak olsun. Ve şu şekilde bırakacağız. Kök aşağı. Şu kök kısmı aşağı doğru olsun. Çok fazla bastırmayın ve bunun üzerine toprak dökeceğiz. Çok hafif bastırın. Ve üzerine tekrardan su dökelim. Toprak iyice köklerine yapışsın. Yapacağımız işlem bu. Şimdi ben buraya bir işaret koyacağım. Bunu takip etmek açısından. Bunun büyüme aşamalarını sizlere göstereceğim. Şöyle dursun.
Bölgemizde badem bulmak zor olduğundan dolayı bir arkadaşımdan rica etmiştim. O kendi badem getirmişti. Ben de ondan yaklaşık olarak 5-6 tane kuru badem aldım. Bunların içerisini kırınca yemişlerini yiyebiliyoruz. Ben bu yemişi sizler için çimlendirme yapacağım. Bunun çimlendirmesi biraz farklı. Kayısı çekirdeği çimlendirmem vardı. Onunla aşağı yukarı aynı ama bu içerisi kuru olduğundan dolayı farklı bir uygulama yapacağım. Şimdi kabuklarını kıralım. Kabuklarını bir pense yardımıyla şuradan kemire kemire kırabilirsiniz ya da şu kısımlardan üzerine çekiç vurarak içerideki yemişe zarar vermeden kırabiliyorsanız kırabilirsiniz.
Şimdi kurumuş bademleri şişirmek ve tohumlamak için daha önceden sarmıştık. Güzel bir şekilde bunlar şişmişler. Şimdi bunları normal peçetenin içerisine sarıp tekrardan içeriye koyacağım. Bu sefer buzdolabından çıkaracağız. Buzdolabından çıkardıktan sonra dışarıki ortama koyacağım. Şimdi bunları tekrardan peçetelere sarıyoruz. Dilerseniz tek tek de yapabilirsiniz. Ben bunları toplu olarak yaptım ve bunu tekrar poşetin içerisine atacağız. Daha sıkı sarması için ben şu alüminyum kullanmış olduğum folyoları tekrardan kullanacağım. İçerisinde hava olmaması için mümkün olduğunca peçeteler çekirdekleri sarsın. Çok iyi. Bu Mart ayının sonlarına doğru ekmiş olduğum bademlerimizi açıyoruz.
Evet, iki tane seni zaten peçete yatmıştım. Bununla ilgili göstermiştim. Şimdi bunları ekeceğiz. Ekerken şöyle kontrol amaçlı küçük kabların içerisine ekeceğim. Önceden suyla ıslattım. Şu şekilde bırakacağız. Şu kısmı ortaya getireceğiz ki burası kök olduğundan dolayı. Evet, şöyle bunun üzerine toprak dökeceğim. Arkadaşlar, şimdi bunların sulamalarını sizlere bir tüyo vermek istiyorum. Tüyo değil de bir aklınızda bulunsun. Meyveleri ya da fideleri toprak sıcakken sulamayın. Mümkün olduğunca sabah saatlerinde toprağın soğuduğu zamanlarda sulamaya çalışın. Çünkü toprağın üzerinde kuruluk olacaktır. Çünkü sıcak toprak üzerine soğuk su dökerseniz toprak bir şekilde sertleşiyor. Hem meyvelerin köklerini haşlıyorsunuz bu şekilde yapınca. Bunların büyüme aşamalarını da sizlere göstereceğim. Bundan dolayı sulamalarını yaparken bu tür şeylere dikkat edin. Yani mümkün olduğunca sabah saatlerinde bahçelerinizi sulayın ya da gece saat 12'den sonra da yapabilirsiniz. Üzerine kuru toprak döktüm. Bunları da güzel bir şekilde suluyoruz. Bu şekilde kalıp kontrollerini yapacağız. Bunların büyüme aşamalarını da sizlere göstereceğim.